Şaban ayının ortasında, yani 15'ini 16'ya bağlayan gece Berat gecesidir. Berat borçtan ve ceza gece Berat gecesidir. Berat borçtan ve cezadan kurtulmak manasına gelen berae kelimesinden kısaltılmıştır. Buna göre Berat gecesi günahlardan kısaltılmıştır. Buna göre Berat gecesi günahlardan kurtuluş gecesi demektir. Müslüman Berat gecesini layıkı veç ile ihya ederse, Allah o gecede Müslüman'a ihya ederse, Allah o gecede Müslümanı affeder. Müslümanı affedince Müslüman affedilme beratını eline alır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu gecenin ehemmiyetini Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu gecenin ehemmiyetini belirtmek için efendim bu gece Şaban'ın 15. gecesidir. Allah Teala bu gecede Beni Kelp kabilesinin koyunlarının tüylerinin sayısı kadar kimseyi cehennemden azat eder. Fakat bu gecede kendisine şirk koşanların, Müslümanlara karşı kin ve kıskançlık besleyenlerin, akrabalarıyla münasebeti kesenlerin, hayat ve ihtişamlarına mağrur olanların, gururlu, gururlu, kibirli insanların ve ana babalarına isyan edenlerin de Allah yüzüne bakmaz. Berat gecesinde, Şaban ayında Müslümanlar namaz kılmalı. Zaten namaz kılıyor Müslümanlar. Gündüzün oruç tutmalı. Gece tevbe istiğfar etmeli. Kazaya kalmış namazları varsa bunları kılmalı. Öksüzler, yetimler, fakirler, muhtaçlar varsa bunlara el uzatmalı. Bunların ihtiyaçlarını temin etmeli. Yaşlıları ziyaret edip dualarını almalı. İhtiyar benim nurumdur diyor Allah. Narımla yakmaya haya eder, utanırım diyor Allah Teala. Nar ateştir biliyorsunuz. İhtiyarlık önemli bir şeydir. O ihtiyar amcaların, o ihtiyar ninelerin ellerini öpüp onların duasını almak, onlardan dua istemek kadar güzel bir şey yoktur. Onun için Cenab-ı Hak o gecede yok mudur istiğfar eden mağfiret edeyim, yok mudur rızık isteyen rızıklandırayım, yok mudur dert ve musibete düçar olan şifa vereyim. Daha ne gibi istekleri varsa insanların bunu isterlerse Allah o gecede vereceğini vaat ediyor.